Merhabalar, hoş geldiniz sevgili Başak Burcu. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, mutlusunuzdur. Keyfiniz yerindedir inşallah sevgili Başak Güneşi, Ayı ya da yükselen burcu Başak olan değerli arkadaşım, değerli dostum. yirmi dokuz Aralık haftası için bu videoyu çekiyorum efendim. Size özel yorumlayacağım. Tüm Başakları şu an bu videoya bekliyorum. Herkes burada mı sevgili Başaklar? Evet, yirmi dokuz Aralık haftası için niyetiniz niyetim olsun diyerek çeviriyorum sizler için. Değerli arkadaşım, değerli dostum. Evet, sizler için gelsin. Evet, sizlere de göstermek istiyorum. Bakın efendim, sizler de görün lütfen falınızı. Evet, her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dayım. Aynı zamanda X'teyim. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz sevgili Başaklar. Dilerseniz katıl üyesi olarak ya da süper teşekkür olarak da destek olabilirsiniz. Hala kanalıma abone değil misin sevgili Başak Burcu? Abone olursan, beğenirsen, hype'lersen senin sayende aslında videolarım görünür olacak. Her şey senin sayende sevgili Başak Burcu. Destekleriniz için, maddi ve manevi destekleriniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum herkese. Mutlu seneler, iyi seneler diliyorum. iki bin yirmi altı yılı dileklerinizin gerçekleştiği bir yıl olur inşallah sevgili Başaklar. Evet. Şansın o kadar hızlı bir şekilde açılacak ki sen bile şaşıracaksın. Kendine böyle bir alan açıyorsun. Bu bir oda mı belirleyeceksin? Belki de bir eve taşınacaksın. Yeni bir ev olabilir. Ya da evin içerisinde bir odayı düzenliyor gibisin. Burası senin belki ders çalışacağın, belki evden çalışacağın, belki de çalışmalarını sürdüreceğin, hobini belki burada gerçekleştireceğin, belki de sanatsal bir, e, yaratıcı bir hobim var. Bunu gerçekleştireceğin bir alanda özel alan yaratıyor gibisin. Ve bu alanda kendini çok iyi gerçekleştireceksin ve çok başarılara da imza atacaksın. Yalnız çalışıyorsun, yalnızsın ve kimseye ihtiyacın olmadığını düşündüğün bir noktadasın. Endişelerin var. Kimlerle ilgili endişen var? Bu endişelerini bir kenara bırakman gerekiyor. Bunları paylaşmadığın sürece endişelerin daha da artabilir. O yüzden lütfen sevgili Başak Burcu endişelerini paylaş.
Aileye bir ödül geliyor. Bu ödül siz mi alıyorsunuz? Aile üyelerinden birisi mi alıyor? Ama herkes şaşıracak bu ödül sahibine, nasıl olduğuna. Çevrenizdeki komşularınız mı, yakınlarınız mı çok konuşulacak. Bu ödülü alan kişi çok konuşulacak. Bir akademik derece de alabilir bu kişi. Ya da bir diploma, sertifika ya da maddi olarak bir güç elde edebilir, bir para kazanabilir. Bir kadın var ailenizde, bir kadın sizin yanınızda sevgili Başak Burcu. Bu haftada sizi tek başınıza bırakmıyor. Yanınızda maddi ve manevi desteğini bu hanımefendi verecek size, merak etmeyin. Bu anlaşamadığınız konu ne? Maddi bir konu mu? Bu iki kişi ya da bir kişi daha mı var? Bu kişilerle böyle çatışıyorsunuz. Maddi konular yüzünden, mülkler yüzünden. Belki bir miras meselesi de olabilir. Mirasla ilgili bir çatışma halindesin. Uzun zamandır mı iyileşmeyen bir ilişki var aranızda ve uyum sağlayacaksınız. Yani adım at, atamayan o kişi adım atacak artık. El sıkışma var, anlaşacaksınız. Zaten uyumu iyileştiriyor, merak etmeyin. Daha fazla bu meselenin uzamaması gerekiyor. Ailede çünkü bu konuyla ilgili de üzülen kişiler var. Düzen kuruyorsun sevgili Başak Burcu. Az önce de söyledim, yeni bir eve ya da evinizin içindeki eşyaları mı değiştiriyorsunuz? Yani yeni bir düzen kuruyor gibisin. Ya da belki de iş yerinizi değiştiriyorsunuz. Rahat edeceğiniz bir iş, rahat edeceğiniz bir alan, daha kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz, daha rahat çalışacağınız bir ofis de olabilir. Kendi düzeninizi kuracaksınız. Aşk hayatınızda da öyle sevgili Başak Burcu. İnişler ve çıkışlar bitmiş gibi artık. Yeniden aşık olurum dediğiniz noktadasınız. Yeniden sevebilirim, sevilebilirim dediğiniz noktadasınız.
Ve böyle bir şansınız var. Çok kısmetlisin sevgili Başak Burcu. Çok kişi var ama sevgili Başak. Ya biliyorsunuz bu kişileri ya da bilmiyorsunuz. Sizi düşünen kişiler de var. Sizin düşündüğünüz kişiler de var. Bu hafta çok fazla teklif alabilirsin sevgili Başak Burcu. Popülersin. Sen de farkındasın. Eski bir alışkanlığın var. Bu alışkanlığı artık bitiriyorsun. Bu alışkanlığının eski bir arkadaş olabilir bu. Okul yıllarından bir arkadaşın da olabilir. Bu arkadaşlık size çok büyük kayıplar vermiş. Bu arkadaşınız yüzünden üzücü, tatsız olaylar yaşanmış. Stres yaşamışsınız. Bu arkadaşlığı artık bitiriyorsunuz. Yeni arkadaşlar geliyor hayatınıza. Yeni bir çevreye giriyorsunuz sevgili Başak. Niyetinle ilgili de yardım geliyor. Merak etme. Bu kişiyle, bu beyefendiyle ya da hanımefendiyle artık evlilik yoluna girmiş gibisiniz. Böyle bir niyetiniz, isteğiniz varsa bu gerçekleşebilir ve birinin desteğini ve yardımını alabilirsiniz. Bu bir beyefendi size yardım eden, evlenmenizle ilgili, evliliğin hızlanması ile ilgili ya da ilişkinize olumlu etki edecek bir kişi. Hızlandıracak. Bir şeyi bırakmak istiyorsun. Bir olayı mı bırakmak istiyorsun? Birini mi bırakmak istiyorsun? Bırakınca iyi olacağını sen de biliyorsun aslında. Kopamadığınız bir şey bu. Yani ayrılsanız tekrar bir araya geliyorsunuz. Birkaç gün ayrı kalıyorsunuz. Tekrar görüşmeye başlıyorsunuz. İki kişi de birbirini çok yıpratmış. İkisi de birbirini böyle takip ediyor aslında. Ama bırakacaksınız artık. Bunun kararını alacaksın sevgili Başak Burcu. Daha fazla kendini üzmek istemiyorsun. Çok fazla fedakarlık yapılmış bu kişi için. Artık tüketmek istemiyorsun kendini. Fedakarlık yapmak istemiyorsun. Aileniz için bir fedakarlık yapabilirsiniz. Sizden istekleri var sevgili Başak Burcu. Onların yanında olabilirsiniz bu hafta. İşle ilgili artık konuları kafanıza takmayacaksınız. İşle ilgili konular artık sizin gündeminizde değil. Zamana bırakmışsınız. Zaman da size Güzel olanı getirecek. Üzerinde çok durmuyorsunuz. İş yerinizde problemler varsa, işverenseniz çalışanlarınızda problem varsa, yani kendinize haksızlık etmiyorsunuz bu konuda. Siz rahat ettiğiniz zaman, akışa bıraktığınız zaman zaten işleriniz yolunda gidiyor. Bakın burada yine böyle bitmeyen bir aşk var. Bu bitmeyen aşk, uzun zamandır arkadaşlık da yapmışsınız bu kişi. Çok yıllardır tanıyormuşsunuz. Aslında o kişinin yapmış olduğu hatalara çok şaşırmışsınız sevgili Başak Burcu. Ama bir türlü kalbinizden atamıyor gibisiniz. Ama bu hafta isterseniz bunu yapabilirsiniz. Bakın nehir çıkmış burada. Derin hislerim var. Ona ne hissettiğini, söylemek istediklerini haykıracak gibisin. Nehrin üstünde de set var. Duygusal bir dönemdesin. Geçmiş acılara takılıp kalmayacaksın. Kişisel gelişimine engel olmayacak artık bu kişi. Önünüzde bir engel değil. Tepkiler bu hafta verilecek bu kişiye. Çizgiler var. Duygusal tepkilerini vereceksin. Söylemek istediklerini söyleyeceksin artık. Bitmesi gereken neyse aranızdaki ilişki bitireceksiniz. Belki de çok fazla zarar gördünüz. Belki de hayatınızda başka biri var. Bitirmek istiyorsunuz. Belki evlisiniz sevgili Başak Burcu ya da o evli. Üçüncü bir kişi var. Bakın aileden birisi böyle bir kalabalığın önüne çıkıyor artık. Bir sunum yapıyor, konferans mı, mı katıldı, bir konuşmacı mı? Bir lider gibi aslında olacak. Aileye çok şey kazandıracak. Aileyi aslında çok mutlu edecek bir birey. Çok ileri taşıyor gelecekte de bu birey. Özellikle ailenizle ilgili bir niyetiniz var mı sevgili Başak Burcu ya da aile kurmayla ilgili? İşte bu hafta öyle bir hafta gibi.
Özellikle belki de bir ev almak istiyorsunuz, bir araç almak istiyorsunuz. Bu hafta bu imkanı kazanabilirsiniz. Bu imkan size tanınabilir. Evet, teşekkür ediyorum sevgili Başak. Eğer hazırsanız, niyetinizi tuttuysanız sizler için gelsin açılımımız. Evet, ay kartıyla başlıyoruz. Evet sevgili Başak Burcu. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. iki bin yirmi altı senesinden ne bekliyorsunuz? Beklentiniz nedir? Yorumlarda buluşalım. Yorumlara yazın. Etkileşim biliyorsunuz çok önemli. Nokta dahi olsa yorum yazmanız çok önemli. Eğer şu dakikaya kadar benim kanalımdaysanız, beni dinliyorsanız, halen buradaysanız. Kimler burada şu an? Merak ediyorum. Kimler şu dakikaya kadar izliyor sevgili Başaklar? Yazın lütfen. Evet. Bir karanlık var, evet. Bir gece var. Ama gizliyi göstermek için var. Gizlenenlerin ortaya çıkması için var. Bir karışıklığı netliğe çevirmek için var. Aklındaki soru işaretleri, kalbindeki belirsizlik, ya olursa ya olmazsa korkuları var ya. Hep susturuyorsun ya. Özellikle geceleri çok düşünüyorsun. Yalnız kaldığın zaman kendinle çok konuşuyorsun. Her şey netleşmemiş. Gördüğün şu an her şey gerçek değil. Hissettiğin şeylerse gerçek diyor aslında kartlar. Sevgili Başak. Rüyaların o kadar anlamlı ki. Hala umudun var. Sen cevabı biliyorsun, biliyor musun bu niyetinle ilgili? Derinlerde bu cevap. Sadece cesur olman yeterli. Evet tamam, biraz da zamana ihtiyacım var gibi ama artık hareketleniyor niyetinle ilgili konular, olaylar. Bir hareketlilik var, bir hız var aslında. Aynı şeyi isteyen birden çok kişi var. Beklenti içerisinde olan birçok kişi var. Rekabet var. Bir çatışma var. O yüzden zaten kararsızlığa düşüyorsun ya. Kendinle de çok çoğu zaman çatışıyorsun. Aklın başka, kalbin başka söylüyor.
Ama netlik yok. Hep aynı konu ve sürekli aynı gündemler var hayatında. Bir kısır döngünün içerisinde gibisin. Herkes konuşuyor ama kimse ne söylediğini bilmiyor. Zaten anlaşılmıyor bu kalabalıkta. Bu dönem aslında seni biraz yoruyor ama güçlendiriyor da. Hak ettiğine ulaşacaksın ama biraz sınanacaksın. Bir sınavdan geçeceksin. Her şeye yer açılacak. Merak etme. Yeniden kalbini açacaksın. Yeniden başlayacaksın. Seveceksin, sevileceksin. Yeni bir duyguyu tadacaksın. Aslında saf bir duyguyu tadacaksın. Evet diyeceksin. Sevgili Başak Burcu, kalbin yeniden atmaya başlayacak. Bir şifa başlangıcı var aslında hayatında. Kendini daha çok seveceksin. Değerini de anlayacaksın. Kafa karışıklığın bitecek. Çatışmalar geride kalacak. Yeni bir duygu, korkudan, karışıklıktan, aslında sevgiye doğru giden bir yolculuğa başlıyorsun. Belirsizlikler bitiyor. Çatışmalar çözümleniyor. Kalbin konuşuyor. Kalbin seni hak ettiğin sevgiye götürüyor. Korkularından geçiyorsun. Her şey netleşiyor. Yeniden başlıyorsun. Çok teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum. Şükranlarımı gönderiyorum herkese. Dilerseniz süper teşekkür olarak danışmanlık alabilirsiniz benden. Dilerseniz süper e, teşekkür olarak ya da katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz kanalıma. Sizlerle varım. Sevgili Başaklar, destekleriniz için, yorumlarınız için, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Mutlu seneler diliyorum efendim. Hoşça kalın.